Rize'de geleneksel hemşin çorabının gelecek nesillere aktarılması için el sanatları kursu açıldı. Kursta örülen çoraplar yurt içi ve yurt dışından da talep görüyor.
Koyun yününden yapılıyor, ilmek ilmek dokunuyor. Hemşin çorabı yapımında Orta Asya Türklerinin otağlarda ve kıyafetlerde tercih ettiği motifler kullanılıyor. Geleneksel el sanatının yaşatılması için Rize'nin Hemşin ilçesinde dokuma kursu açıldı. Halk eğitimi merkezlerindeki kursta örülen çoraplar sosyal medya üzerinden beğeniye sunuluyor. Ürünler hem yurt içi hem de yurt dışından alıcı buluyor.
Renk renk, motif motif işlenen hemşin çorabının ünü ülke sınırlarını aştı. Başta Japonya ve Pakistan olmak üzere birçok ülkeden talep görüyor.
Kursiyerlerimiz bu kış genelde sipariş üzerine çalıştık. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden gelen siparişleri kursiyerlere veriyorum. Onlar örüyor, kargoluyoruz.
Hemşin çorabının gelecek nesillere taşınması için çocuklar da dokuma öğreniyor.
Annemle anneannem örüyordu. Onlardan gördüm, bana öğretmelerini istedim. Ondan sonra kursa başlayarak çorap örmeye başladım.
Soğuktan koruduğu için tercih edilen hemşin çorabı kış aylarında yöre insanı tarafından sıkça kullanılıyor.